Gerçekten öyle.
Böylesine güzel bir sesin sahibinin bu gibi işlerde harcanması doğrusu yazık. Sizi çok ünlü bir hocayla tanıştırmak istiyorum. Buyurun kartımı.
Semra Hanım ünlü bir şarkıcıdır.
E, e, öyle mi? Memnun oldum.
Yarın ikide bekliyorum.
Peki.
Hadi bakalım, sana gün doğdu. Şansını iyi kullan, ikide gitmeyi unutma.
Aha.
Gerçekten güzel söylüyor, değil mi?
Evet.
İyi günler efendim.
Teşekkür ederim.
Güle güle.
Nasıl, beğendiniz mi hocam?
Harika. Üstelik çok güzel söylediniz Semra Hanım.
Sayenizde hocam.
Rica ederim.
Buyurun.
Şey, Semra, e, Semra Alper hanımefendinin evi burası mıydı?
Evet.
E, kendileri beni çağırmıştı.
Ha evet, buyurun.
Sağ olun.
Ben şimdi haber veririm. Hanımefendi, elinde sazınla bir bey geldi. Sizinle görüşmek istiyor.
Ah, evet, buyursunlar.
Emredersiniz.
Size bahsetmiş olduğum genç gelmiş olacak.
Buyur. Buyur canım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gel. Gel gel, çekinme. İşte hocam, size bahsetmiş olduğum büyük kabiliyet.
Hoş geldin delikanlı. Estağfurullah. Bestekar Avni.
Memnun oldum efendim.
Semra Hanım sizden çok ümitli bir şekilde bahsettiler.
Eh, sağ olsunlar.
Ee, bu güzel sesi hemen dinlemek isterim.
Hadi sıkılma, hadi.
Ayağında kundura, ayağında kundura, yar gelir dura dura, yar gelir dura dura, ölürem ben, ölürem. Ölürem ben, ölürem, nereye gitsen gelirim. Ben bir fakir uşağım,
He, bana Kadir Ağa derler. Ağa olmak kolay değil. Ben yardım etmesini severim. Bak Süleyman'a gene yardım ettim. Yirmi beş bin liracı bir kalemde veriverdim.
Bekle bekle. Sağ ol ağam.
Siz de sağ olun.
Ağam, bu da darda kalmış. Buna da verelim mi para?
Tabii vereceğim. Gel hele gel gel. Ne kadar istiyorsun sen?
On bin yeter ağam.
Ana, on bin lira olur mu? Neye yeter bu zamanda? Hah, al sana yirmi bin lira.
Sağ ol.
Yaz ona elli bin liralık bir borç senedi olsun bitsin.
Aman ağam!
Kes konuşma.
İt soyu! Yardım ediyorum diye zavallıların ciğerini söküyor. Yirmi bin liraya karşılık elli bin lira alıyor.
Doğru söylüyorsun ağam.
Doğru söylüyorsun ya.
İstemem, istemem. E, yirmi bin liraya elli bin lira çok oldu. Aa, hem ben imza etmesini bilmem ki.
Ne çıkar bilme. Parmak basmasını da bilmez dersin ya, bastır parmağını şunun.
Getir.
Yatırdım yatırdım dam sesine, yatırdım yatırdım dam sesine, Deskindim düştüm can sesine, deskindim düştüm can sesine. Havar havar can Hedice, gözleri ceylan Hedice. Havar havar can Hedice, gözleri ceylan Hedice. Ben sana kurban Hedice, aha aha can Hedice, aha aha can Hedice. Ayağına başmak yaraşır, başına yaşmak yaraşır. Ayağına başmak yaraşır, başına yaşmak yaraşır. Havar havar can Hedice, gözleri ceylan Hedice. Havar havar can Hedice, gözleri ceylan Hedice. Ben sana kurban Hedice, aha aha can Hedice, aha aha can Hedice. Yavaş geldim çay eyledim, tahta köynegim hayledim. Yavaş geldim çay eyledim, tahta köynegim hayledim. Bir bakma inan eyledim. Havar havar can Hedice, gözleri ceylan Hedice. Havar havar can Hedice, gözleri ceylan Hedice. Ben sana kurban Hedice, aha aha can Hedice, aha aha can Hedice.
İmzalı bir
İmkansız efendim, görüşmeniz imkansız şu anda. Kendileri yorgun, istirahat ediyorlar. Bir dakika, başka zaman rica ederim. Rica ederim, güle güle, güle güle, başka zaman.
İbrahim Bey'le görüşmek istiyorum.
Hah, onlar kimle görüşmek istiyordu?
Hı.
Maalesef görüşemezsiniz hanımefendi. Kendileri şu anda yorgun, istirahat ediyorlar.
Ama ne olur anlayış gösterin biraz.
Kusura bakmayın hanımefendi, görüşemezsiniz dedim. Hadi güle güle, güle güle.
Şey, hiç olmazsa şu çiçekleri verin.
E, tabii, tabii, tabii veririm.
Ona köylün geldi dersiniz.
<laughs> Olur. Köylüsüymüş. Öf! Şöhret sahibi olmak da kolay değil be. Sana bir şey söyleyeyim mi dostum? Kısa zamanda büyük bir şöhret oldun. Buyur, bu çiçekleri de bir kız hayranın verdi.
Hmm. Karta ne yazmış?
Ee, kart yok ki. Ha, yanılmıyorsam köylüsüyüm dedi.
Köylüsü mü?
Hı hı.
Sabuha. Peki nerede o?
Şey, kim?
Kim olacak? Bu çiçekleri veren?
E, bilmiyorum, biraz önce gitti.
Gitti mi? Sabuha! Sabuha! Ne aptal adamsın sen! O benim her şeyimdi, anlıyor musun? Çocukluk aşkımdı.
Özür dilerim, nereden bilebilirim?
Sabuham.